Evet, şimdi bize bazı bağ enerjileri arkadaşlar tabloda verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Ee, birincisi N iki molekülleri aynı koşuldaki H iki ve O iki moleküllerine göre daha kararlıdır. Şimdi burada bağ enerjileriyle bu kararlılık doğru orantılıdır. N ikide bağ enerjisi arkadaşlar gördüğünüz gibi dokuz yüz kırk, H ikide dört yüz otuz, O ikide ise beş yüz. Dolayısıyla N ikideki bağ enerjisi daha yüksek olduğu için molekül daha kararlıdır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, lityum hidrür lih oluşması için gereken enerji aynı koşulda lityum klorür yani L C L oluşması için gereken enerjiden daha fazladır. Burada yine arkadaşlar bağ enerjilerine bakacağız. Ee, H, e, H bağına baktığımızda dört yüz otuz, C L C L bak-, baktığımızda arkadaşlar iki yüz kırk. Dolayısıyla H H bağını kırmak C L C L bağını kırmaktan daha fazla enerji gerektiriyor. Bu nedenle lih oluşması için gereken enerji daha fazladır şeklinde yorum yapabiliriz. Atomlar arasındaki bağ sayısı ile bağ enerjisi doğru orantılı olarak değişir diyebiliriz arkadaşlar. Mesela e, tekli bağ dört yüz otuz, işte ikili bağ, e, beş yüz, üçlü bağa bakalım arkadaşlar dokuz yüz kırk olmuş. Dolayısıyla atomlar arasındaki bağ sayısı arttıkça, e, bağ enerjisi de artar şeklinde buradan yorum yapabiliriz. Cevabımız A seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar bize bazı tepkimeler verilmiş ve H iki O sıvı H iki gaz bir bölü iki O iki gaz tepkimesinin entalpi değişimi soruluyor. Yani bu soruluyor. Şimdi burada arkadaşlar Hess yasasını uygulayacağız. Ee, burada ne yaptık? Ee, şöyle H iki O'nun girenler tarafında olması gerekiyor. O zaman bu tepkime, yani üçüncü tepkimeyi ters çevireceğiz arkadaşlar. Şimdi onu ters çevirirsek eğer N H üç de yok eder birbirini. N O da girenlere gelecek. O zaman bu da birbirini ne yapacak? Yok edecek. Şimdi o zaman arkadaşlar bakın ben onu ters çevirip yazdım. Tamam mı? iki tane N O, üç tane H iki O şeklinde artı yüz kırk, iki N H üç, beş bölü iki O iki şeklinde yazdık arkadaşlar. Diğerlerinde hiç dokunmadan aynen yazdık. Yani iki N H üç, yirmi üç, N iki, üç H iki, N iki artı O iki kırk bir, iki N O şeklinde. Tamam. Daha sonra taraf tarafa topladık arkadaşlar. Bakın taraf tarafa toplarsak N H üçler ne yaptı gördüğünüz gibi birbirini yok etti. Buradaki N O'lar da arkadaşlar birbirini yok etti. Buradaki N ikiler de birbirini yok etti arkadaşlar. Tamam. Evet, üç tane H iki O tamam. yüz kırk, yirmi üç, kırk bir var arkadaşlar. Toplam iki yüz dört yapıyor. Şimdi burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın bu tarafta ne kaldı ürünlerde? üç H iki tamam buraya yazdık. beş bölü iki O iki var. Burada bir tane O iki var. beş bölü iki O ikiden bir tane O ikiyi çıkartırsak arkadaşlar geriye üç bölü iki O iki kalır. Tamam. Evet, delta H da artı iki yüz dört olarak hesaplanır arkadaşlar. Şimdi bu baş katsayısı dikkat ederseniz üç ama bizden bunu istiyor. Yani katsayısı bir olanı istiyor. O zaman üçe böleceğiz. Yani iki yüz dördü bir bölü üçle çarpacağız arkadaşlar. O da artı altmış sekiz olarak karşımıza çıkar. Cevap E seçeneğidir.
Evet, şimdi oda koşullarında iki yüz milim sıfır nokta iki molar H C L çözeltisinin yeterince potasyum hidroksit çözeltisi ile tepkimesine göre nötrleşme sonucunda sıfır nokta elli altı kilojül ısı açığa çıkıyor. Buna göre hangileri doğrudur? Evet, şimdi arkadaşlar burada bir mol K O H reaksiyonuna girmiş. Yine bir mol H C L reaksiyonuna girmiş arkadaşlar. Karşısında bir mol K C L ve bir mol de H iki O oluşmuş. Ee, o zaman bizim bunu hemen bir mole çevirmemiz lazım. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Bakın burada bize hacim ve molarite verilmiş. O zaman buraya geliyorsunuz. Hop, molarite eşittir diyorsunuz arkadaşlar. N bölü V. Buradan sıfır nokta iki molar sıfır nokta iki litre yapar arkadaşlar. iki yüz mililitre. Oradan da N eşittir sıfır nokta sıfır dört mol olarak karşımıza çıkar. Peki şimdi ne kadar ısı açığa çıkmış arkadaşlar? sıfır nokta elli altı kilojül. Bu kimin için? Bunun için geçerli, tamam mı? Yani sıfır nokta iki yüz milim sıfır nokta iki molar H C L çözeltisi için geçerli. E, o zaman şunu diyorum bakın, sıfır nokta sıfır dört molde sıfır nokta elli altı kilojül ısı açığa çıkıyorsa bir molde ne kadar ısı açığa çıkar diyoruz arkadaşlar. Buradan da e, ne çıkıyor arkadaşlar? İşte on dört kilojül olarak karşımıza çıkıyor. Yani dörde elli altı olur. Onu da elli altıyı da dörde bölersek on dört kilojül olarak karşımıza çıkar. Yani e, şu tepkimenin molar e, nötrleşme entalpisi eksi on dört kilojül olarak e, hesaplanır arkadaşlar. Tamam. Peki şimdi bunun üzerine e, seçeneklere bakıp yorumlarımızı yapalım. H C L'nin molar nötrleşme entalpisi eksi on dört kilojül bölü moldür demiş arkadaşlar. Bakın H C L'nin molar nötrleşme entalpisi e, doğrudur, bulduk arkadaşlar, hesapladık. Tepkimede üç nokta altı gram H iki O oluşurken şimdi bakın bu tepkimede H iki O bir mol oluşuyor. Yani on sekiz gram oluşuyor arkadaşlar. O zaman şunu diyeceğiz. on sekiz gram için ne kadar ısı açığa çıkıyor? on dört kilojül ısı açığa çıkıyor. üç nokta altı gram için ne kadar çıkar dersek arkadaşlar iki katına bir virgül atacağız. O zaman yirmi sekiz bir virgül atarsak iki nokta sekiz doğru olur. Peki üçüncüsü yirmi sekiz gram K O H yeterince H C L tepkime girerse. Şimdi bakın arkadaşlar burada direkt şuradan da eleyebilirsiniz. Eksi yedi kilojül ısı açığa çıkar demiş. Şimdi ısı açığa çıkar diyorsa o zaman eksiye gerek yoktur. Şunu deseydi yirmi sekiz gram K O H'ın yeterince H C L tepkimesinin e, ısı değişimi, entalpisi eksi yedi deseydi doğru olacaktı arkadaşlar. Çünkü K O H elli altı yapar. elli altı için eksi on dört ise yirmi sekiz için eksi yedi olur entalpi. Ama ısı açığa çıkar dediği için eksi yedi olarak bunu alamayız arkadaşlar. Yani şunun artı yedi olması gerekir ya da yedi olarak ifade edilmesi gerekir. O zaman bu ifade yanlıştır diyoruz. Cevabımız bir ve iki C seçeneğidir. Evet, tepkimeler ile ilgili yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur demiş arkadaşlar sorumuzda. Şimdi hemen delta H değerlerine bakın yazalım. Bunun delta H değeri eksi A iken şöyle biraz daha düzelteyim. Bunun delta H değeri ise arkadaşlar eksi B kilokaloridir. Peki buna göre kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar sorumuz. İkisindeki ısı değişimi de A B ikinin oluşum entalpisine eşittir. Şimdi birinci için doğru arkadaşlar bu. Çünkü elementlerden oluşmuş ama ikinci için doğru değil. O zaman bu gitti.
A büyük B'dir demiş arkadaşlar bakın. A'daki e, birinci tepkimedeki ısı değişimi ikinciden büyüktür şeklinde ifade etmiş ama bu da e, A B ve A B ikinin oluşum entalpilerinin pozitif ya da negatif olmasına göre değişkenlik gösterebilir. Yani kesin değil diyoruz arkadaşlar. A B'nin oluşum entalpisi. Şimdi A B'nin oluşum entalpisini bulmak istiyorsak ikinci tepkimeyi ters çevirip toplayacağız arkadaşlar. Çünkü ikinci tepkimeyi ters çevirirsek şu A B ikiler bunu götürür. Biz doğrudan A B'nin e, oluşum entalpisine gitmiş oluruz. Evet, peki ikinci tepkimeyi ters çevirirsek eksi B'ydi bakın, bu artı B olacak arkadaşlar. Diğerinde birinci tepkimeyi aynen alıyorum. Eksi A taraf tarafa toplarsam B eksi A olur. O zaman üçüncü ifade kesinlikle doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir.